Selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün size yeni yapmış olduğumuz kümesimizi göstereceğim. Şöyle. Bunlar da kuşlarımız. Hem kuşlarımızı gösterelim hem de video kümesimizi gösterelim. Birkaç tane yeni kuşlarımız var. Öncesinde hangisiydi? Şunlar vardı. Şu vardı. Sonrasında şu vardı ortadaki. Daha sonra şu Yusufi vardı. Ve Mermeri vardı şurada. Sonrasında işte diğer kuşlar geldi. Onları aldık. Yani şu kuşun cinsi ne bilmiyorum. Yani işte birkaç tane güzel mi desek, normal mi desek kuşumuz var. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hadi gelin bir de yuvaya bakalım. Şöyle gidelim. Yuvamız böyle. Şöyle idareten bir yuva koydum oraya. Onu da bayağı bir batırmışlar içine. İçerisi 2'ye 2. Şurası 2. Şurası da 2. 2'ye 2 bir yuva yaptım. Şöyle bir havalandırma bıraktık. Tavanı saç. Yerlere de ızgara yaptık. Yani şöyle güzel. Bence güzel yani. Kısa sürede yapılabilecek güzel bir yuva oldu. Kuşlarımız da bu şekilde. Şurada uçacak bir önceki yavrumuz var. Bunun kardeşi kayboldu. Ya kedi yedi ya da gitti yani, bilemiyorum. Kardeşini kaybettik. İsterseniz şöyle bir uçuralım. Şu iki tane. Annesiyle kendi yavrusu uçuyor zaten. Uç sen de. Tabii fazla da zorlamak istemiyorum. Hayvanların uçası pek yok gibi. İlk çıkardığım zaman biraz uçtular. Sonrasında da uçmuyorlar. Sanırım hamlıktan mıdır, nedendir? Bilemiyorum. Hadi. Haydi gençler. Uçalım bakalım. Çok dağınık uçuyorlar. Çok dağınık uçuyorlar.
Çok dağınıksınız gençler. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sayamadım. Beyin gitti. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane doğru saymışım. 17 tane kuşumuz var. Tabi bunlardan birkaç tanesi eksildi. Şöyle kümesin altına ufak bir, nasıl diyeyim, 2 santim 3 santim genişliğinde bir kaldırma yapmıştım tahtadan. Suya değmesin diye, temas etmesin diye. Onun altından da gelincik girmiş sanırım. Ya gelincik ya sansar. İki tane kuşumuzu götürmüş. Onun öncesinde de iki tane kuşumuz gitti. Onu da kedi götürdü. Ben başında yokken. O yüzden şu an 17 tane kuşumuz kaldı maalesef. Bunların cinslerini bilmiyorum maalesef. Sadece besliyorum. Şuna da çarşılı mı diyorlar? Ne diyorlar? Kırması mı diyorlar? Çarşılı kırması. Ama tam şeyini bilmiyorum tabii. Şunlar bangoya benziyor. Hünkâriye benziyor. Gagası kısa. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu da erkek herhalde. Erkeğimize güzel bir eş ayarlayacağız. Ya şunu ya da şunu ayarlayacağız. Değil mi kız? Bu yavru erkek daha yeni kızmaya başlamış. Bunun işte bir de erkek vardı. Anaç erkek. Onu götürmüş kedi. Güzelim yavruyu götürmüş. Evet. Havalar tam uçum havası ama rüzgarlı olduğu için ve biraz önce de bir atmaca geçti üstümüzden. Tam da kuşları yemlerken atmaca geldi. İyi ki de uçurmamışım diyorum yani. Durdu durdu üstümüzde askıda durdu atmaca. Sonrasında da gitti. Bir tane yabani kuş geldiydi. Kuşu kaldırdım ama görmedi. Kaçak geçti şu an buradan. Tüh. Durmadan transit geçti. Neyse. Şurada uçan herhalde o ya. Biraz daha uçun bakalım. Yok, şuradan gitti. Binaların oradan transit gidiyor arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Giden kuş şundandı. Yani gördüğüm kadarıyla bundandı. Bu da şey herhalde, dumanlı mı oluyor? Dumanlı diyorlar herhalde buna. Bundandı. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Sağlık olsun. O gider, başkası gelir. Hadi bir de kümesimizi kapatalım artık. Gençler, ben de gideceğim. Sizi de böyle bırakmak istemiyorum. Malum kediler yerinizi öğrendi. O yüzden sizi kapatmam lazım. Hadi bakalım. Kümes. Kümes bakalım. Kümes. Kümese gidelim bakalım. Hadi bakalım gençler. Zorluk çıkarmayın. Lütfen zorluk çıkarmayalım. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şunu da ortaya niye koyduysa. Eski kümesleri. Hadi gençler. Bunu eş kümesi yapacağım arkadaşlar. Eşe atmak istediğim kuşları buraya koyacağım öncelikle. Burası o yüzden kalıyor. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Bekleme yapmayın. Ya yuvanızı öğrendiniz işte. Girin ya. Öğrendiniz. Birisi girse atlasa ha. Birisi gitse arkasından gelecekler de. Koyun misali. Ama gitmiyorlar. Hadi hadi hadi. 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 Hadi çocuğum. Hadi kızım. Hadi oğlum. Hadi çocuğum. Hah, aferin. Aferin, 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 aferin. Şu çok hoşuma gidiyor ya. Şu bal kafa diyorlar herhalde buna burada. O kuş çok hoşuma gidiyor. Hadi. Geç. Geçin, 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 geçin. Heh, aferin size. Hadi şimdi içtima alacağım. Geçin bakayım sağdan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir de şurada 17. Tamam. Sayınız tamam. Görüşürüz gençler. Şu yuvalı da alayım ya.
Şu yuvalığı mahvetmişler. Şunu alalım. Kuşlara tünek yapacağız. Tek eksik tünekleri kaldı. Bir de ufak limon kasalarını koyacağız. Şöyle aldım. Onları da yerleştireceğiz. Yavaş yavaş. İşte şu çok hoşuma gidiyor bal kafa. Evet arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım ve göstereceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.